Son günlerde Mudanya'mızda bazı kişiler tarafından speküle edilmek istenen kiracılarımızla, belediye kiracılarına ilgili konuda aydınlatıcı bilgi vermek. Biliyorsunuz ki <clears throat> kamu kurumları sahip oldukları mülkleri
Olur mu öyle şey ya?
değerine kiraya vermek zorundadırlar. Hiç kimseye değerinin altında bir rakama peşkeş çekme veyahut da verme gibi bir hakkı sahip olamazlar.
Biraz geriye de başkanları çekelim.
Çünkü bizler de sorumlu olduğumuz Mudanya'da yaşayan 80 bin kişi hemşerimiz olduğu gibi üst düzeyde hükümetten yana olan kurumlar vardır.
Başkanları çekelim. Gel bak.
Bunlara karşı da hesap vermek zorundayız. Bizim de amirlerimiz var. Kaldı ki bu devlet malı, millet malı anlayışına baktığımızda değerine bu yerleri kirasına getirmek zorundayız. Veyahut da bu satış da olsa, kiraya da verilecek olsa aynı şeyde anlayışlı olmak gerekiyor. Kaldı ki yine de şu da var. Alacak konusunda da devletin alacağının, belediyenin alacağının alınmaması, takip edilmemesi gibi kurumu zarara uğratıcı herhangi bir durumda sorumlu olarak direkt belediye başkanı olarak benim. Ben de bugüne kadar söz verdik. Seçimden önce de bunu söyledik. Mudanya'nın ve Mudanya'nın hakkını kimseye yedirmeyeceğiz dedik. Tüy bitmemiş yetimin hakkını kimseye yedirmeyeceğiz dedik. Hesabını da soracağız dedik. Tabii ki bizim kiracılarımızla ilgili bugüne kadarki uygulamalarda maalesef geçmiş yönetimler olabildiğince esnek davranmış, birilerine belki ağır olabilir ama peşkeş çekilmiş, kıyaklar yapılmış. Bu durum bu dönem kalkınca ortadan aradaki rakam sanki fazlaymış gibi geliyor. Oysa ki bu rayiç bedeller daha önceki süreçlerdeki yöneticiler tarafından uygulanmış olsaydı bugün yapılan zamlar işte öyle çok aşırı bir zam olarak gözükmeyecekti. Görünen durum budur. Bununla ilgili işte özellikle Halk Kahvesi'nde belediyemizin 24 adet mülkü var. Orada rayiç bedel belirlenmiş. İki arkadaşımızın kirası işte 800 küsür lira iken diğerlerinin 257 lira gibi çok komik, günün çok gerisinde kalmış rakamlarda kiracılarımız vardı. Bu rakamlar rayiç bedel olan 800 küsür liraya sanıyorum, yani yanlış söylemiyorsam 861 liraya KDV dahil getirilmiştir. Orada bir tek arkadaşlarımıza geçen gün geldiler, görüştüğümüzde birkaç Dükkanın farklı metrekarelerde olduğu söylenince o atlanmış. Ben de bu listeyi aldığımda gördüm ki birkaç tane farklı metrekaresi olanlar var. Bu konuda da arkadaşlarımız itiraz dilekçelerini verdiler. O itiraz dilekçeleri tekrar incelenecek. Adaletin sağlanması için, eşitliğin sağlanması için ne gerekiyorsa yapılacak. O metrekare üzerinden gerçek değerleri çekilecek. Ama bu bazılarının değişirken bazılarının artma durumu da var. Bunu da tabii bilmeleri gerekiyor. Yine burada kiracılarımızın şunu anlaması gerekir artık. Burası bir devlet kurumu, resmi kurum, şahıs malı değil. Şahıs olsa istediğiniz rakama, istediğiniz kişiye, hatta hiç para almadan malınızı, mülkünüzü verebilirsiniz, satabilirsiniz de, devredebilirsiniz de. Ama burası resmi bir kurum. Bu resmi kurumda sahip olduğu mülkünü günün rayiçleri üzerinden kiraya vermek zorundadır. Bununla ilgili yöntemler vardır. İşte daha önceki süreçte yine bir yazı göndermiştik. Sanıyorum bazı arkadaşlar bunu herhalde atladı. Türk Ticaret Kanunu'nun 327. maddesine göre Temmuz ayından beri itibaren yürürlüğe giren yönetmeliğe göre 10 yıllık kira sürecini dolduranlar 3 ay öncesinden tebligat yapılmak kaydıyla sözleşme süresi sonunda tahliye edilirler diye bir hak var. Biz de bu belediye olarak bu hakkımızı daha önce kullanmıştık, yazılarımızı göndermiştik. Bu arkadaşlarımız umarım gerçeklerle yüz yüze gelir, kimsenin dolduruşuna gelmeden kendileri de gerçekten Mudanya'nın menfaatlerini düşünürlerse, Mudanya Belediyesi'nin onlara önümüzdeki günlerde daha iyi hizmet vermesini istiyorsa bu rayiç bedellere itiraz etmemeleri gerekiyor. Ben onlardan bu anlayışı da bekliyorum. Doğal olarak bazılarının işte %300, %500 gibi rakamları kullanarak provokasyona gelmesinler.
Ya neden arıyorsun sen? Neden aradın?
Ellerini vicdanlarına koysunlar. Devrederken nasıl 40-50 bin lira paralar alıp belediyenin 257 liralık yerini 1500, 2000, 2500 liraya kiraya vermeye kalkıyorlarsa bu belediyenin de hakkı olan o 861 lira parayı KDV dahil vermelerini ve de bu konuda da dürüst olmalarını istiyorum.
Ya cep telefonu sesi kapalı diyorum ya.
Bu konumdan birileri kendini beslemek isteyenlere fırsat da vermesinler diyorum. Onları Bütün Mudanyalı hemşehrilerim gibi tüm Mudanya'da yaşayan bütün esnaflarını çok sevdiğimi de bilmelerini istiyorum. Önümüzdeki yıllarda yapacağımız uygulamalarla esnafımızın da bu konuda ne kadar kazançlı günler yaşayacağını hep birlikte göreceğiz ve onların teşekkür etmek için daha önce de söylemiştim, sıraya gireceklerini de biliyorum. Mudanya hepimizin, biz burada sadece birilerinin çıkarı için değil, 80 bin hemşerimizin çıkarlarını korumak için görev yapıyoruz. Ben ve arkadaşlarım bu konuda kararlıyız. Her türlü eleştiriye de açığız ama gerçekler, doğrular konuşulmalı. Doğrular budur. Bütün Mudanyalı hemşerimizin ve tüm yurttaşlarımızın bilgisine sunarız. Sağ olun.